Neden bana söylemedin?
Allah kahretsin, her şeyi öğrenmiş Ilgaz.
Aa, büyük şok. Çünkü bütün bunlar olmasa o kız sana kalacaktı. Allah aşkına canısı artık birazcık gerçekçilik, birazcık realistlik. Ha? Üf, Leyla nerede Leyla? Ne yaptı bu kız bir başına, nereye gitti?
Ya Leyla merak etmeyin siz ya. O başının çaresine bakar.
Şundaki rahatlık var ya, şalvarda yok. Ya bir kara delik mara delik yutsa da şunu komple kurtulsak ya. Ne yapıyorsun? Yazma bir şey, yazma. Ne yazıyorsun?
Ya ne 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 yazıyorum? Bir yazacağım bir şey, ne yazacağım?
Yazma oğlum bir şey, ne diyeceksin?
Ne yazacağım harbiden ya?
Bir şey yazmayacaksın işte. Şişt, ben Leyla'ya gidiyorum.
Hı. Tamam ben de geleceğim.
Tamam gel gel de bir sakin ol. Bunu duyurmamamız lazım. Üf, nasıl olacak ya? Tıkıldık kaldık burada. Şimdi şüphelenecek.
Hayırdır böyle kendi aranızda fısır fısır konuşuyorsunuz? Siz ne konuşuyorsunuz?
Ne? Ne fısır fısır kendi aramızda? Ne? Ya sana ne abi, sana ne? Allah Allah. Tıkıldık kaldık kutu gibi yerde. Aç camı bak, karşın duvar. Yeter. Boğulduk ya. Ay lütfen bir sal artık bizi, bir düş.
İyi, gidin gidin. Gidin sonunuz onur gibi de olmasın. Kendinize dikkat edin.
Aha. Yakup'un draması bitti. Yine başlıyor eski Yakup.
Tamam tamam gidin hadi gidin. Yine çağrılmayan ben Yakup tek başıma böyle kalayım burada.
Abi sen biz yokken bağımsız film mi izliyorsun?
Oğlum benim genel kültürüm iyidir, tamam mı? Her ne kadar beğenmeseniz siz.
Of. Vallahi şiştim ben. Çok şiştim. Hiç çekemeyeceğim nazını Yakup.
Gidin ya gidin. Nereye gidiyorsanız gidin. Oh be. Sonunda gün yüzü gördük ya. Kaç aydır it gibi anasını bağ bahçede çalış çalış çalış. Nereye kadar? Ulan İlter şu bostanı kurutmasa bari.
Tamam artık. Çıkarın şu şapkalarınızı ya. Kimse yok burada.
Yani nasıl kimse yok canısı, sen de öyle bir yer seçmişsin ki buluşmak için. Ya kurbanlık koyun gibi saldın bizi insanların içine. Ya ben ne diyorum ya Allah aşkına korkudan. Leyla neler oldu böyle kuzum ya? Ya bir adam nasıl böyle bir şey yapabilir ya? Boyun posun devrilsin, ateş soyun sopun kurusun.
Bence soyunda bir problem yok. Ben aynı ailede gayet iyi insanlar tanıyorum.
Leyla ne oldu sence? Nasıl öğrenmiş olabilir?
Yani bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Bu Ilgaz da kesin öğrendi bizi. Cevap da veremiyoruz, bir şey de diyemiyoruz.
Hay ben senin derdini şimdi. Üf, Allah Allah, sus. Ya ne yapacaksın peki Leyla? Sen daha ne kadar kalabilirsin ki otelde?
Hiçbir fikrim yok. Zaten ben öyle çıktım. Telefonum yok, kıyafetim yok, param yok.
Aa, kız hakikaten gelinlik. Sen bunları nereden buldun? Sakın bana çaldım deme.
Yani vallahi şu an hiç şakanın sırası değil. Ben öyle kaçınca bir tane kadın geldi, yardım etti sağ olsun. O getirdi kıyafetleri de. Sağ olsun.
Allah Allah. Kim ki bu kadın? Kaldı mı ya bu kadar iyi insan? Kim yani?
Firuze diye bir kadın.
Firuze. Ne bileyim Leyla ya. Yakup bulmaz mı bizi? Yani yapabilir miyiz gerçekten? Korkuyorum.
Korkmayın. Tamam haklısınız ama yani artık olmaz. E kimsenin hayatını mahvetmeden artık kendimiz için para kazanalım. Ufak tefek kazandığımız paraları da sizinkilere göndeririz. Yaparız ya. Kızım artık böyle olmaz. Burada bize hayat yok. Nefes alamıyoruz.
Yok, doğru söylüyor. Az kazanırız ama en azından helal kazanırız ya.
O zaman sabah otele gelin. Sonra gideriz artık.
Kesin mi net mi?
Kim kaldı ki burada?